Yeni Hint dizisi Kasam Tere Pyaar Ki konusu oyuncuları. Dizinin Türkçe karşılığı Aşkınız Üzerine Yemin Edin. Türkiye'de ise Kaderimsin adıyla yayına girdi. Kasam Tere Pyaar Ki yedi Mart iki bin on altı ile yirmi yedi Temmuz iki bin on sekiz tarihleri arasında Colors T V'de yayınlanan romantik bir Hint dizisidir. Dizinin başrolünde Kratika Sengar ve Sharad Malhotra yer alıyor. Türü kurgu, dram, romantik. Yazarı Anil Nagpal, Mrinal Tripathi, yönetmeni Muzammil Desai, açılış teması Pamela Jain, üretici ülke Hindistan, orijinal dili Hintçe, bölüm sayısı altı yüz yirmi üç. Yapımcıları Ekta Kapoor, Shobha Kapoor. Kasam Tere Pyaar Ki, Kaderimsin, baştan sona özeti. Rishi, Natasha'nın gerçek babası olduğunu öğrenir ve geri dönmeyi reddeden Tanuja ile karşı karşıya gelip yüzleşir. Onu seven Abhishek ise geçmişlerini öğrenir. Rishi, Tanuja'nın Abhishek ile evlenmediğini öğrenir. Netra ile evlenmediğini öğrenen Tanuja onunla bir araya gelir. Kalbi kırık Netra onları öldürmek için bir tuzak kurar. Abhishek bunu öğrenir ama Tanuja'yı bilgilendirmek için geç kalır. Tanuja ölür, Netra hapse atılır. Depresyona giren Rishi kendisine kıyar. yirmi beş yıl sonra Rishi ve Tanuja Kanada'nın ünlü futbolcusu Ranbir Kapoor ve Ludhiana'da yaşayan Kritika Kohli olarak yeniden doğar. Arun'un ölümüne inanan Malini onu haberlerde gördükten sonra şok olur ve onunla tanışmak için Kritika ile birlikte Mumbai'ye gider. Ranbir ise oraya bir futbol maçı için gelir. Malini yangından kaynaklanan yaralar nedeniyle ölür. Kritika son dileğini yerine getirmek için sonunda onu yeğeni olarak tanıtan Arun ile tanışır. Kendisine aşık olan Ranbir ile karşılaşır ve arkadaş olurlar. Sonunda Ranbir önceki hayatlarını hatırlar, Kritika'ya olan sevgisini itiraf eder. Birbirlerini tanırlar, sarılırlar ve mutlu olurlar. Kasam Tere Pyaar Ki, Kaderimsin oyuncuları.